Pazar. Pazar. Herkese selamlar dostlar. PSP Pazar'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümde PSP'deki en iyi araba yarışlarına bakacağız. Şimdi şunu söylemem lazım. Bu videoyu hazırlarken ilk başta oyunların meta puanlarına baktım ve bu meta puanlarından sonra da oyunları indirip oynadım ve bu fikirlerim bundan oluştu. Kendi deneyimlerimden oluştu. Bir de oyunları biraz böyle arcade havasında olmasına da dikkat ettim. Bildiğiniz gibi PSP'de çok fazla oyun var. Yani 40'a 50'ye yakın araba yarışı oyunu var. Belki bu videonun ikincisini çekerim. Bilmiyorum, belki üçüncüsü bile gelebilir. Çünkü gerçekten konuşacak çok güzel oyunlar var PSP'de. Dediğim gibi bunlar benim deneyimlerim. Meta puanlarına göre oyunları indirip oynadım. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazın. Onları da başka videolarda tartışırız. Şimdi 5 tane oyun seçmeye çalıştım. Bu oyunları da beğenme sırama göre sıraladım. İlk oyunumuz MotorStorm Arctic Edge. Şimdi MotorStorm gerçekten manyak bir oyun. Ben bu oyunu PlayStation 3 versiyonunu hiç oynamamıştım. İlk defa PSP'de deneyimledim. Gerçekten keyifli bir oyun. Grafikleri falan çok güzel. Bence şu anda bile oynanabilir. PSP zamanında tabii ki de çok çok daha güzel gözüküyordu bu. Ama günümüzde yine de kötü değil grafikleri. Oyunda motor seçebiliyorsunuz. Değişik araçlar kullanabiliyorsunuz. Tam bir arcade yapısı var. Sonsuza kadar kullanabileceğiniz bir nosunuz var. Tabii araba patlayabilir. Arabaya patlamadan elinizi çekmeniz lazım. Sizi zaten oyun uyarıyor. Bir sürü pist var. Bir sürü yarışçılar var. Çeşit çeşitli arabalar var. Yani bu oyunu bu tarz arcade araba yarışı sevenlere, arcade racing oyunda diyebilirim sevenlere tavsiye ederim dostlar. Dördüncü oyunumuz Outrun 2006. Şimdi Outrun'ı ben Atari makinesinde seve seve oynuyorum. Eskiden de Atari'lerde böyle büyük bir kabin içerisine girip Outrun'ı oynardık. Bu oyunda zamanında sanırsam Xbox'a çıkmış. PSP'deki portu da gerçekten güzel gözüküyor. Grafikleri çok güzel. Ferrari arabaları lisanslı, birçok Ferrari arabayı oynayabiliyorsunuz. Arcade modları da var. Kız arkadaşınızı böyle çok mutlu etmeye çalıştığınız challenge bölümleri var. Onlar özellikle çok hoşuma gitti. Bir de oyunun grafikleri çok güzel, müzikleri de çok güzel. Outrun oyununu zamanda oynadıysanız ve hala oynamayı düşünüyorsanız bence oynanabilir. Hatta özellikle grafikleri şu anda bile çok güzel gözüküyor. Üçüncü oyunumuz arkadaşlar Ridge Racer. Ridge Racer PSP'nin eski oyunlarından, hani çok da yüksek puan almış. Şu oyuna bir bakayım dedim. Oyunu gerçekten beğendim. Oyunun grafikleri çok güzel değil ama PSP döneminde bayağı böyle insanlar grafiklerini konuşuyorlarmış. Hani mesela Outrun'ın grafikleri hala güzel geliyor. Ridge Racer çok güzel gelmiyor ama oyun kendini oynatıyor. Özellikle NOS sistemini çok sevdim. 3 tane kademeli NOS sistemi var. Yaptığınız driftlerle veya farklı hareketlerle NOS'unuz doluyor. NOS'unu kullandıktan sonra Diğeri dolduysa ona geçiyorsunuz ama biten NOS'unuzu tekrar doldurabiliyorsunuz. Hemen böyle dolmuyor, biraz zaman alıyor ama yine de NOS doldurmak güzel. Çünkü ben bu tarz oyunlarda özellikle aradığım özellik NOS abi. İkinci oyunumuz Sega Rally. Şimdi Sega Rally oynaması zor ama lisanslı arabaları var ve grafikleri gerçekten güzel. O yüzden bu oyunu ikinci sıraya koydum. Aslında çok sevdiğim bir oyun türü değil Rally ama grafikleri ve Sega'nın yapması yetti diyebiliriz. Evet, şimdi birinci sıramıza gelelim. Benim kanalımı takip ediyorsanız birinci yarış oyununun ne olacağını tahmin edersiniz. Burnout tabii ki de. Burnout iki tane var ama ben Burnout Legends oyununu birinci sırama koydum. Tam bir arcade manyaklı bu oyun. PlayStation 2 versiyonundaki birçok özellik var. Yarışlar var, kazalar var. Bütün modları var, grafikleri de çok iyi. Ben bu oyunu hala ara ara açıp oynuyorum. Burnout oyunu bence açık dünya bir oyun olarak kalmamalı. O yüzden Burnout Paradise'ı çok beğenmiyorum. Bu Burnout oyunu gerçekten güzel. Tam böyle eski kafa bir Burnout oyunu. Grafikleri çok güzel, çok hızlı oynamak da iyi. NOS doldurmak çok güzel ve kaza modunda oynamak ayrı bir eğlence. Bunun yanı sıra da birçok oyuna baktım. Ama onlar da belki başka videolarda koyulabilir. Belki bunun bir ikincisini yaparım. Çünkü gerçekten çok fazla oyun var. Gran Turismo'lar var, Midtown Racer'lar var, işte Need for Speed'ler var. O yüzden arkadaşlar bunlar benim fikirlerim ve meta puanına göre oynadığım, beğendiğim oyunlar. Sizin de düşünceniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Başka PSP pazarlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.